22. sayfa Araştırmalık 1. Uzay kirliliğinin gelecekte meydana getirebileceği sorunlar neler olabilir? Açıklayınız. Uzay kirliliğinin henüz insanların günlük yaşamına doğrudan bir etkisi yoktur. Bu nedenle de genellikle göz ardı edilen ya da unutulan bir sorundur. Hatta insanların büyük bir bölümü böyle bir sorunun varlığından bile habersizdir. Eğer önlem alınmazsa uzay kirliliği önümüzdeki 25-30 yıl içinde uzay araştırmaları açısından çok ciddi bir sorun olacaktır. 2. Uzay kirliliğini önlemek için ne gibi çalışmalar yapılabilir? Uzayda işi biten araçlar kendiliğinden yok olacak şekilde ya da dünyaya inecek şekilde tasarlanmalıdır. Kaza sonucu patlama potansiyeli en aza indirilmelidir. Kasıtlı enkaz oluşumundan kaçınılmalıdır. İşi biten uydular mezarlık yörüngesine gönderilmeli ve işleyen uyduların yolundan uzak tutulmalıdır. 26. sayfa Araştırmalık. Işık kirliliğine neden olan uygulamalar sizce neler olabilir? Işık kirliliğinin çevreye ve canlılara olası zararları nelerdir? Işık kirliliğine karşı bireysel olarak ne gibi çalışmalar yapılabilir? Araştırma sonuçlarınızı aşağıdaki sebep-sonuç öneri tablosuna not ederek sınıfta arkadaşlarınızla tartışınız. Işık kirliliğinin sebepleri. Işık kirliliğinin başlıca sebebi yapay ışıkların gereksiz yere kullanılmasıdır. Kötü tasarım konutlar, yanlış konumlandırılmış ışıklar, endüstriyel dış mekan aydınlatmaları ışık kirliliğinin sebepleridir. Işık kirliliğinin sonuçları. Işık kirliliği bazı istenmeyen sonuçlara neden olur. Gece gökyüzünde yıldızların görünmesini engeller. Astronomik araştırmalara engel teşkil eder. Ekosistemleri bozar. İnsan sağlığı üzerinde olumsuz etkileri vardır ve enerji israfına neden olur. Işık kirliliğine karşı öneriler. Işık kullanılmasını yani aşırı aydınlatma yapılmamasını sağlamak, binaların, spor alanlarının aydınlatılmasının kontrol edilmesini sağlamak, kırmızı ötesi alıcılar sensörlerle tetiklenen güvenlik amaçlı lambaların yaygınlaştırılmasını sağlamak. 29. sayfa Sahne senin. 1. Aşağıda verilen tanımları ilgili oldukları görseller ile eşleştiriniz. Gök cisimlerinin yüzeylerinde veya yörüngelerinde hareket ederek bilimsel verileri toplayabilen robotik uzay araçlarıdır. Bunlar uzay sondalarıdır arkadaşlar. Bununla eşleşir. Dünyanın çevresindeki yörüngesine yerleşen, içinde astronotların çalışabildiği uzay araçlarıdır. Evet, bu uzay istasyonudur. Eşleşir. Astronotları ve çeşitli malzemeleri uzaya taşıyan, uzayda ulaşımı sağlayan ve gerektiğinde geri getiren uzay araçları, bunlar uzay mekiğidir. Bununla eşleşti. Uzaya gönderilecek araçların yeryüzünden atmosferin dışına çıkmasını sağlayan taşıyıcılara da uzay roketi denir. Bu da bununla eşleşmiş oldu. 2. Türkiye'nin uzay filosunu gösteren aşağıdaki şemada eksik olan uydu isimlerini yazınız. Görevini tamamlamış olanlar Bilsat ve Rasat gözlem uydularıdır. Aktif olan gözlem uyduları Göktürk 1, Göktürk 2 ve İmece'dir.
Haberleşme uydularından görevini tamamlamış olanlar TürkSat 2A, TürkSat 1B, TürkSat 1C'dir. Aktif olanlar TürkSat 3A, TürkSat 4A, TürkSat 4B, TürkSat 4A, TürkSat 5B'dir. TürkSat 5A, TürkSat 5B'dir. Proje halinde olan haberleşme uydusu ise TürkSat 6A'dır. 39. sayfa Sahne senin. Resfebe kelime veya kelime gruplarının harf, sayı ve resimlerle temsil edilmesi sonucu oluşturulan bir çeşit bulmacadır. Resfebe ismi resim ve alfabe kelimelerinin koyu yazılmış bölümlerinden türetilmiştir. Matematiğin diğer bir ismi olan cebir için oluşturulan C1 güzel bir resfebe örneğidir. Aşağıdaki resfebelerde gizlenmiş kelimeleri bulup noktalı yerlere yazınız. Birinci resim Samanyolu, ikinci resim evren, üçüncü resim uzay, dördüncü resim bulutsu, beşinci resim takım yıldız, altıncı resim gök ada, yedinci resim pulsar, sekizinci resim kırmızı dev, dokuzuncu resim sonda. 41. sayfa Tepeden tırnağa. A. Aşağıdaki ifadeler doğru ise D harfli kutucuğu, yanlış ise Y harfli kutucuğu işaretleyiniz. Bu ifade yanlıştır. Teleskop 1608'de Hollandalı gözlük üreticisi Hans Lippershey tarafından icat edilmiştir. 2. Uzay kirliliği meteor ve asteroidlerin oluşturduğu bir kirlilik türüdür. Bu ifade de yanlıştır. Görevini tamamlamış uyduların yanı sıra roket parçaları, yakıt tankları, uzay sondaları ve benzeri uzay kirliliğine neden olmaktadır. 3. Rasat, Türkiye'de tasarlanıp üretilen ilk gözlem uydusudur. Bu ifade doğrudur. 4. Yıldızlar sadece süpernova patlaması sonucu oluşur denmiş. Bu ifade yanlıştır. Yıldızlar sadece süpernova patlaması sonucu oluşmaz. 5. Güneş yaşadığımız gezegene en yakın yıldızdır. Bu ifade doğrudur. 6. Bulutsularda yıldızın oluşum alanı olarak bilinen bölgeler vardır. Bu ifade de doğrudur. 7. Kara delikler ışık saçmaz ve çok yüksek çekim gücüne sahiptir. Bu ifade de doğrudur. 8. Büyük ayı, ejderha, kuzey tacı ve avcı birer takım yıldızdır. Evet, bu ifade de doğrudur. 9. Evren dünya dışında kalan tüm gök cisimlerini kapsar denmiş. Bu ifade yanlıştır arkadaşlar. Evren dünya dahil tüm gök cisimlerini kapsar. Samanyolu galaksisi eliptik galaksilerden birisi değildir. Çubuklu sarmal galaksilerdendir. B. Aşağıdaki ifadelerde boş bırakılan yerlere kutu içindeki kavramlardan uygun olanları yazınız.
1. Dünya çevresinde dolanan roket parçaları, görevini tamamlamış yapay uydular ve insan yapımı diğer araçlar uzay kirliliği oluşturmaktadır. 2. Gök cisimlerinden gelen ışığı toplayıp daha parlak ve büyük görmemizi sağlayan aletler teleskop olarak adlandırılır. 3. Işık kaynaklarının gereğinden fazla ve yanlış biçimde kullanılmasıyla ışık kirliliği oluşur. 4. Milyonlarca yıldız, gaz ve toz parçalarının beraber hareket ettiği dev sistemlere galaksi denir. 5. Astronotların uzayda konakladığı ve bilimsel çalışmalarını sürdürdüğü yaşam alanlarına uzay istasyonu denir. 6. Bulutsular, yıldızlar ve diğer gök cisimlerinin bulunduğu sonsuz kabul edilen boşluğa evren denir. 7. Gaz ve toz bulutlarından oluşan yıldız oluşum bölgelerine bulutsu denir. 8. Yıldızların hareketlerini gözlemlemek, uzayı incelemek ve uzayla ilgili veri toplamak için inşa edilen yapılara rasathane denir. 9. Yoğunluğu ile her türlü maddeyi kendine çeken bölgelere kara delik denir. 10. Gökyüzünde hayali çizgilerle birleştirilip canlı veya cansız varlıklara benzetilerek oluşturulan parlak yıldız kümelerine takım yıldız denir. C. Aşağıdaki soruları cevaplayınız. 1. Rasathane, gözlemevi kurulacak yerlerin seçiminde hangi özellikler göz önünde bulundurulur? Açık gece sayısının çok olması, en az bulutlu, temiz bir atmosfere sahip olması, hava ve ışık kirliliğinin en az seviyede olması, deprem kuşaklarından uzak olması, televizyon ve radyo yayınlarından uzak olması, ulaşımın kesintisiz sağlanabileceği bir yer olması, ihtiyaçların karşılanabileceği için yerleşim merkezlerine uzak olmayan bir yer olması. 2. Yıldızların özellikleri nelerdir? 3 tanesini yazınız. 1. Etraflarına ısı ve ışık yayarlar. 2. Küresel bir şekle sahiptirler. 3. Sıcaklıklarına göre farklı renkte gözlenirler. 3. Galaksi nedir? Kaç çeşit galaksi vardır? Galaksi, içinde milyonlarca yıldız sistemi bulunan dev kümelere denir. Sarmal, çubuklu sarmal, eliptik ve düzensiz olmak üzere 4 çeşittir. 4. Günlük hayatta kullanılan birçok teknolojik araç uzay araştırmaları sayesinde geliştirilmiştir. Bu araçlar gıda, sağlık ve mühendislik gibi alanlarda büyük faydalar sağlamaktadır. Bu ürün ve teknolojilere 3 örnek vererek faydalarını açıklayınız. Uzay için geliştirilen kimi teknolojiler uzun zamandır günlük hayatımızda kendilerine yer bulmuş durumda. Kalp kaslarını koşullandırma makinesi, yapay kalp pompası, hafızalı sünger bunlara örnek olarak verilebilir. D. Aşağıdaki çoktan seçmeli soruların cevaplarını işaretleyiniz. 1. Uzay çalışmaları geçmişten günümüze oldukça gelişim göstermiştir ve bu gelişim gelecekte de devam edecektir. Bu gelişmeler doğrultusunda gelecekte çalışmalarından hangileri yapılabilir? 1. Ülkelerin çeşitli gezegenlere yaşam üsleri kurması.
2. Evet, bu yapılabilir. 2. Uzaya kısa sürede gidip gelen sefer araçlarının tasarlanması. Bu da yapılabilir. 3. Uzay istasyonlarına bilim insanlarının dışındaki insanlar için de ziyaretler düzenlenmesi. Bu da yapılabilir. 1, 2 ve 3 doğru cevap D şıkkıdır. 2. Aşağıda uzay araştırmalarına katkı sağlayan bazı bilim insanları ile ilgili bilgiler verilmiştir. Verilen bilgiler ile bilim insanları aşağıdaki seçeneklerden hangisinde doğru olarak eşleştirilmiştir? 1. Uzaya ilk çıkan bilim insanı. Bu Yuri Gagarin'dir. 2. Ayın haritasını ilk oluşturan bilim insanı Ali Kuşçu'dur. 3. Astronomide kullanılan teleskopu icat eden bilim insanı Galileo Galileo'dur. Evet. Dolayısıyla doğru eşleştirmeler C şıkkındaki gibi olmalıdır. Doğru cevap C şıkkıdır. 3. Yoğun gaz ve toz bulutlarının sıkışması sonucu ön yıldızlar meydana gelir. Ön yıldızlar kütlelerinin büyüklüklerine göre iki farklı sürece girer. Yıldızlar ölümleri sonucunda kütlelerine göre beyaz cüce, nötron yıldızı ya da kara deliğe dönüşür. Bir öğrenci ön yıldızın yaşam sürecini aşağıdaki gibi modellemiştir. Bu bilgiler ve modellemeye göre yorumlarından hangilerine ulaşılabilir? 1. Bütün yıldızlar yaşamlarına nebula olarak başlar. Evet, buna ulaşılabilir. Çünkü bakın burada ilk başta nebula var. Nebuladan sonra ya küçük kütleli yıldız ya da büyük kütleli yıldız oluyor. 1 doğrudur. 2. Büyük kütleli yıldızların yaşamı süpernova patlaması ile sona erer. Evet, bakın burada büyük kütleli yıldızlar süpernova ile yaşamları sona eriyor. Bu da doğrudur. 3. Yıldız küçük kütleli ise yaşam süreci sonunda kara delik oluşur denmiş. Bu yanlış arkadaşlar. Küçük kütleli yıldızın yaşam sonucu beyaz cüce oluyor. Kara delik olmuyor. Dolayısıyla yorumlarından 1 ve 2'ye ulaşılabilir. Doğru cevap A şıkkıdır. 4. Amerika Birleşik Devletleri Ulusal Havacılık ve Uzay Dairesi'nin 30 Temmuz 2020'de Mars'a gönderdiği Perseverance adlı uzay aracı 18 Şubat 2021'de Mars'a iniş yapmıştır. Perseverance'ın temel görevi Mars'ta geçmiş yaşama dair kalıntıları içerebilecek kayaç parçaları bulmaktır. Bu amaçla uzay aracına topraktan örnek toplamasını sağlayacak bir matkap ve bu örnekleri dünyaya getirip analiz etmede kullanacağı tüpler yerleştirilmiştir. Ayrıca Perseverance, kızıl gezegende yeni keşiflerin önünü açmaya yardımcı olacak başka teknolojileri de test edebilecek şekilde tasarlanmıştır. Bunlar arasında Mars atmosferinden oksijen üretmek için çeşitli yöntemlerin test edilmesi, iniş tekniklerinin iyileştirilmesi ile Mars'ta yaşayacak ve çalışacak astronotları etkileyebilecek hava, toz ve diğer potansiyel çevre koşullarının araştırılması da yer almaktadır.
Verilen bilgilere göre Perseverance uzay aracı sayesinde aşağıdaki kazanımlardan hangisi elde edilemez? A şıkkı Mars'a turistik geziler düzenlemek. Şimdi verilen bilgilere göre bu elde edilemez. Doğru cevap A şıkkı olacak. B şıkkı Mars'ı oluşturan toprak yapısına ait fikir sahibi olmak. Evet. Bakın burada bahsediyor zaten. Geçmiş yaşama dair kalıntı içerebilecek kayaç parçaları bulmak. Bu amaçla uzay aracına topraktan örnek toplamasını sağlayacak bir matkap ve bu örnekleri dünyaya getirip analiz etmede kullanacağı tüpler yerleştirilmiştir. Dolayısıyla bu elde edilir. C şıkkı Mars'ın atmosferinden oksijen üretebilmek. Evet. Bakın bilgilere baktığımızda arkadaşlar buna da ulaşabiliyoruz. Mars atmosferinden oksijen üretmek için yeni yöntemler test edilmiş. D şıkkı geçmişte Mars'ta yaşam olup olmadığı hakkında ipuçları elde etmek. İlk cümlemiz buydu. Geçmiş yaşama dair kalıntıları içerebilecek kayaç parçaları bulmak. Doğru cevap A şıkkıdır. 5. Aşağıda uzay ile ilgili bazı kavramların birbiriyle ilişkisini gösteren bir kavram haritası paylaşılmıştır. Ancak bu haritada bazı kavramların yanlış verildiği tespit edilmiştir. Bu kavram haritasıyla ilgili numaralandırılmış düzeltmelerden hangileri yapılırsa hatalar giderilmiş olur. 1. Uzay sonsuz olduğu için haritadaki uzay ile evren kavramlarının yerleri değiştirilmelidir. Evet, burada bir hata yok arkadaşlar. Evren uzayı da kapsar. İkinciye bakalım. Dünya dışında kalan alana uzay denildiği için Mars yerine dünya yazılmalıdır. Evet, bu düzeltmenin yapılması gerekiyor. 3. Samanyolu eliptik yerine çubuklu sarmal galaksilere örnek olarak verilmelidir. Evet, bu da doğru çünkü Samanyolu galaksisi eliptik değildir. Çubuklu sarmal galaksidir arkadaşlar. Burada bir yanlışlık var. Bunun düzeltilmesi gerekiyor. 4. Güneş çok daha büyük olduğu için yıldızlara örnek olarak verilmemelidir denmiş. Hayır arkadaşlar, güneş yıldızlara örnek olarak verilebilir. Burada da bir sıkıntı yok. 2 ve 3'teki düzeltmeler yapılırsa hatalar giderilmiş olur. Doğru cevap C şıkkıdır.